Ama sizdä kim, mama, papa, pek kimsä çalardı?
Мама benim болгарка, с Новотрояна. O çalardı, bän dä mama, наверное,
Ondan çekettiniz çalmaa.
Ondan çekettim Ну.
Küçüktän çalêrsınız?
7 yaşında bän üüsüz kaldım. 7 yaşında bän üüsüz kaldım. Ah, anamdan kaldım hem dä bobamdan. Ah, anamdan kaldım hem dä bobamdan. El kapusunda bän itirildim. El kapusunda bän itirildim. El sofrasında bän çok görüldüm. El sofrasında bän çok görüldüm. Plannar boyunda bän uyukladım. Plannar boyunda bän uyukladım. Benim düşümä anacıım geldi. Benim düşümä anacıım geldi. O da bana bölä dä sordu. O da bana bölä dä sordu. Ne yapêrsın, kızım, ne yapêrsın, länkam? Ne yapêrsın, kızım, ne soy yaşaman? Bän anacııma hepsini söledim. Bän anacııma hepsini söledim. Ah, anacıım benim, paalı anacıım, bän seni, mamucum, pek tä özledim. Anacıım bana bölä dä dedi. Anacıım bana bölä dä dedi. Aalama, kızım, aalama, länkam. Aalama, kızım, üüsüz länkam. Bu yakınnarda bän sana gidecäm. Bu yakınnarda bän sana gidecäm. Bän sana gidecäm, seni alacam. Bän sana gidecäm, seni alacam.
A bu nasıl türkü diyorlar?
Gagauzça.
Молодец, ya.
Голос, уже голос не такой.
Раньше пела красиво, сейчас уже.
Nasıl Türkiye делаешь началдınız?
Yusüz Länka.
Yusüz Länka.
Yusüz Länka. Lazari, Lazari, uçtum gittim dala kondum. Lazari, Lazari, dalda bana yemiş verdi. Lazari, Lazari, ben de yemişi göke verdim. Lazari, Lazari, gökte bana yağmur verdi. Lazari, Lazari, yağmur yağdı, çimen çıktı. Lazari, Lazari, koyun idi kuzuladı. Lazari, Lazari, kuzucunu beye verdim. Lazari, Lazari, bey de bana katır verdi. Lazari, Lazari, pindim gittim kara suya. Lazari, Lazari, kara suda kanlar akar. Lazari, Lazari, iki dülbür durmuş bakır. Lazari, Lazari, küçücüğüne alma attım. Lazari, Lazari, büyücecine selam verdim. Lazari, Lazari. <laughs> Lazarı gezerdik.
Ama Dragayka gezdiniz mi?
Pipiruda ruda, дай Божий круда, ver Allah'ım yağmur, tarlalara çamur, tarlalara çamur, teknelere amur, teknelere amur, fırınlara kolaç. <laughs> Bu küçük. <laughs>
Bunu siz çalardınız, açan gezerdiniz Pipiruda?
Da, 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 da.